Çok değerli bir insandı. Allah rahmet etsin. 26 kurşun sıkmışlar ya. 60 senede böyle bir adam yetişmez. Suçu ne? Katliam yapan mağazada çoluğu çocuğu alevler içinde boğan kişiler hakkında idam talebinde bulunmuş bir savcı. Adamın evini yuvasını dağıttılar. Hadi önleyin bakalım. Hangi savcıyı, hangi polis şefini, hangi polis müdürünü zırhlı, kurşun geçirmez arabanın içine sokacaksınız? Nereye sokacaksınız ya? Tek tek insanları korumak mümkün değil. Hiç kimsenin garantisi yoktur sokakta giderken vurulmamasına dair. Önleyemezsiniz. Gelin şu memleketi mahvetmeyin, parçalamayın, bölmeyin. Allah'ın kitabını hakem yapalım. Hazreti Muhammed Mustafa'yı hakem yapalım ya. Gelin, bakmayın melun Amerika'ya. O kendi derdine düşmüştür. 100 Amerikalının 70'i uyuşturucuya yakalanmış, hepsi seks manyağı. Avrupa'da aile hayatı diye bir şey yok. 100 tane çocuk doğuyorsa 78'inin babası belli değil resmen Avrupa'da. Özenmeyin Allah aşkına Avrupa'ya. Avrupa İslam'ın düşmanıdır. Fransa İslam'ın düşmanıdır. Almanya Allah'ın düşmanıdır. Doğuda PKK'yı en çok destekleyen Almanya'dır. En çok destekleyen Amerika'dır. Gıda maddesi helikopterden devamlı sevk ediyor. Bunları dost sayanlar Müslüman değildir. Amerika'yı dost kabul eden siyaset adamı vallahi kafirdir. Bunları ben size anlattım ayet ayet Kur'an'da. Geçen derste hatırlarsınız. Bunlar Müslümanların meseleleri. Bunlar itikadi mesele, İslami mesele bunlar. Avrupa'yı, Almanya'yı, Hollanda'yı, Belçika'yı dost ülke kabul eden Müslüman vallahi İslam'dan çıkıp kafir olur. Ayetle sabit bunlar. Burada anlattığım her meselenin ayet ve hadislerini okumaya hazırım her yerde. Bunlar dini meseleler. İlla hızyün fil hayati dünya. Dünya hayatında rezil ve rüsvay etmek boynumuzun borcu olsun diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. İşte 91 yılının içinde 9 trilyonluk senet protesto olmuş. Sahte adresler vermişler, sahte isimler vermişler. TC damgalı matbu pulların üzerine sahte imzalar atmışlar. 9 trilyon. Ne toplamanız mümkün, ne tahsiliniz mümkün. Niye insanlar bu hale geldi? Senet diye bir şey kalmadı. Kimse senedi kabul etmiyor. Tuvalet kağıdından daha adi. Hadi önüne bakayım. İstanbul'da yakalanan yaklaşık 3500 kişinin %40'ı karşılıksız çek vermekten yakalanmış. Not almışım gazeteden, resmi yani. İstanbul'da yakalanan yaklaşık 3500 kişi var şu anda. Hepsi mahkemelerde. %40'ı karşılıksız çek vermiş. Karşılıksız çek verenin imanı yoktur Allah'a ve ahirete. Allah diyor çünkü. İstanbul'da mali polisin yakaladığı 3500 kişi %40'ı karşılıksız çek vermiş. Bu toplum ne hale geldi? İşte sebebi Kur'an'ın bir kısım ayetlerini almak, bir kısım ayetleri atmak. Yahu namazın farz olduğunu da Emreden Allah'tır, faizin haram olduğunu da söyleyen Allah'tır. Allah'ın bir kısım ayetlerini alıyorsun da bir kısım ayetlerini nasıl atıyorsun sen? Böyle İslam ülkesi olur mu ya? İşte Cezayir'deki Müslümanlar bu gidiş böyle olmaz, Kur'an'ın tamamını hayatımıza hakim kılacağız dediler. %85 bir seviye kazandılar. Demokrasi dedikleri onların göklere çıkarttığı sistem demokrasi değil miydi? Ellerinden düşürmedikleri, dillerinden düşürmedikleri, başlarına çalınsın demokrasileri. Allah lanet etsin demokrasiye. Müslümanlar için tuzak olduğu ispat oldu işte. Sandıksa sandık, seçimse seçim. Hani niye neticeden memnun olmadınız kafir oğlu kafirler? Demokrasi ise demokrasi, seçimse seçim, sandıksa sandık, parti ise parti. Niye hoşlanmadın melun Fransa, ey demokrasi havarisi geçinen dinsiz Amerika? Niye hoşlanmadınız? Ha, demek ki demokrasi Müslüman ülkeler için bir tuzaktır, bir köleleştirmedir, bir sömürgedir, öyle mi? Avrupa'nın menfaati varsa kabul ediyor, menfaati yoksa kabul etmiyor. Bu da anlaşıldı, bu hile de sezildi. Artık Müslümanları kimse tutamaz dünyada. Hileler anlaşıldı, tuzaklar anlaşıldı. Askerleri niçin kullanıyorlar anlaşıldı. Generaller kimin emrinde Cezayir'de? Vallahi anlaşıldı. Ordu anlaşıldı, asker anlaşıldı, subay anlaşıldı. Nedir maksatları bu adamların? Bu Cezayir'deki generaller kimin menfaatini bekliyor? Cezayir halkını mı, Fransa'yı mı bekliyor? Ne güzel anlaşıldı. Ne güzel ispat edildi, ortaya çıktı ya. Ne ibretler var görüyor musunuz? Biz bunları 100 senede keşfedemezdik. Adamlar bir senede keşfettiler. İstanbul'da yakalanan yaklaşık 3500 kişinin %40'ı karşılıksız çek vermekten tutuklanmış, yakalanmış. Buyurun efendiler. Zerre kadar Allah'a ve ahirete inanan bir iş adamı nasıl karşılığı olmadığını bile bile çek verir ya? Nasıl verir ya? Nasıl aldatır koca firmayı adamı? Nasıl dolandırır? Sebep? İşte efendim din işleri ayrı, dünya işleri ayrı. Camide namazını kıl, ticarethanede camiye Allah karışsın diyor, ticarethaneye Allah karışmasın. İşte Allah karışmazsa böyle olur bak. Allah diyor camilere karışsın, fakat caddeye, çarşıya karışmasın. Bak, caddeye evinden çıktı başsavcı, daha arabasına binmeden kurşunlandı. Sen misin camiye Allah karışsın da caddeye karışmasın diyen? Fema cezâ'u men yef'alu zâlike minküm illa hızyun fil hayatid dünya. Dünya hayatında rezil etmek, perişan etmek boynumuzun borcu olsun diyen Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Ayetle sabit. Bununla kalacak mı? Hayır, ayet devam ediyor. Ve yevmel kıyameti, kıyamet günü de var bu iş. Bir fil hayati dünya, dünya hayatı var. Bir de yevmel kıyameti, kıyamet günü var. Ahiret var. Kıyamette ne olacak bu adamlar, bu yöneticiler? Yureddûne ilâ eşeddil azab.
Yuraddune, reddedilen, gönderilecekler. Nereye? İlâ eşeddil azab. Azabın en şiddetlisine gönderilecekler. Firavunlara yapılan azaptan daha şiddetli azap görecek bu adamlar. Böyledir bu iş. Tarihte de olmuş, Cumhuriyet tarihinde de olmuş. Zaman zaman söylüyorum, yine ayetle ilgisi olduğu için tekrar söyleyeyim. Bir zamanlar başbakanlık makamına gelen Ordinaryus Profesör Şemseddin Günaltay diye biri tarihe geçmiş. Cumhuriyet tarihine geçmiş. Şemseddin Günaltay, Erzincan'ın Kemah kazasından medresede okumuş, Arapça su gibi tefsir muazzam, hadis muazzam, fıkıh muazzam ama dinini bırakmış, dünyasını almış. Yani dünyalık makam için Allah'ı peygamberi bırakmış bir adam. Korkunç bir şey. Başbakan olur olmaz meclis kürsüsüne geliyor ve bir konuşma yapıyor. O konuşma bütün meclis arşivinde var şu anda. Herkes inceleyebilir. Biz oradan aldık arşivden. Aynen şunu söylüyor. Arkadaşlar diyor, bir konuşma arasında, sözün devamında. Biz diyor Müslüman bir milletiz ama, bakın ama, Müslüman bir millet ama Kur'an-ı Kerim'de diyor biliyorsunuz iki çeşit ayet var. Bir kısım ayetler Mekke'de nazil olmuş, bir kısım ayetler de Medine'de. Öyle ya, zaten iki yerde oldu Peygamberimiz. Bir kısım ayetler Mekke'de nazil olmuştur, bir kısım ayetler de Medine'de nazil olmuştur diyor. Biz Kur'an'daki ayetlerin Mekke'de inen ayetlerini kabul ediyoruz, Medine'de inenleri kabul etmiyoruz diyor. Vallahi tarihe geçmiş böyle. Başbakan bu adam. Ne var ya bu Medine'de inen ayetlerde? Medine'de inen ayetlerde içkinin haram olduğuna dair ayet var. Faizin haram, fuhşun haram, açık saçıklığın haram olduğuna dair ayetler var ki ahkam ayetleridir bunlar. İslam'ın devletiyle alakalı ayetlerdir. Hakimlerle alakalı ayetlerdir. Halifeyle alakalı ayetlerdir. Medine'de bunlar hep nazil olmuş. Medine'de inen ayetleri kabul etmiyoruz diye resmen ifade ediyor başbakan. Ne günler görmüş bu Türkiye. Ne adamlar görmüş, ne kafirler görmüş, görüyor musunuz? Ama ne olmuş? İşte illa hızyün fil hayatid dünya. Bakınız, dünya hayatında rüsvay olmaktan kurtulamıyorlar. Bakın Hristiyan bir ülke böyle değil. Allah dünyada onlara bize verdiği cezayı vermiyor, farkında mısınız? Mesela Almanya, demin söyledim. Almanya 2. Cihan Savaşı'ndan sonra 1943'te, onu da yine notlarım var burada. 1943 yılında Almanya'da Almanların parası, ona mark diyorlar biliyorsun, mark. O kadar düşmüş, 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 düşmüş ki Amerikan parası karşısında, Amerikan doları karşısında o kadar düşmüş ki, ne kadar biliyor musunuz? Gözlerime inanamadım, 3 kere daha okudum notlarda. Bir Alman, bir Amerikan doları almak için 4 trilyon mark ödemek zorunda kalmış. 4 trilyon mark bir Amerikan dolar. Bu kadar değer kaybetmiş. 43'te.
Bakın 50 sene sonra, 93 diyelim şimdi, 92, yani 49 sene sonra bugün dünyanın en saygın ekonomisine, dünyanın en korkunç enflasyonu olmayan, hem de Doğu Almanya gibi aç ve sefil Almanları aralarına aldıkları halde hiçbir açık vermeyen bir Alman devletiyle karşı karşıya değil misiniz? Ama Türkiye habire geri gidiyor. Görüyorsunuz, paramız dünyanın en sefil parası haline geldi. Şu anda mutfağa, zavallı ailelerin mutfağına, tenceresine, tabağına yansıyan enflasyon vallahi %85. O gün pazara çıkmış çocuklar görmüşler. Pırasanın diyor kilosu 7.000 lira. Hayvan yemezdi bunu ya. 7.000 lira be. Vaktiyle memurlar et yiyemezdi. Şimdi ot da yiyemeyecek zavallılar. Ya. İlla hızyün fil hayat ayeti görüyor musun? Buna ayet derler buna. Parlamentodan çıkmış kanun demezler buna. Arş-ı aladan gelen ayeti kerime derler buna. Hadi çık bakalım karşısına. Vaktiyle et yiyemeyen memur, işçi, dar gelirli, vallahi böyle giderse ot yiyemeyecek. Hızyün fil hayati dünya. Dünya hayatını rezil olmak var bu işin içinde. Ama Japonya öyle değil. Bakın adamlar zaten Müslüman değil. Onlar dünyayı yaşıyorlar. Sen hem Müslümanım diyorsun, hem de Kur'an'ın ayetlerinin bir kısmını alalım, bir kısmını almayalım diyorsun. Oyun mu oynuyorsun sen Allah'la? Müslümanlar bile gidemeyiz. Ya Kur'an hayatımıza hakim olacak, yahut biz bir yerlere mahkum olacağız. Böyle gidemeyiz. Ve yevmel kıyameti, kıyamet gününde bu adamlar, bu insanlar, yuraddûne ilâ eşeddil azab, azapların en şiddetlisine muhatap olacaklar diye ayet açıkça haber veriyor. Artık onu Allah bilir nasıl olacağını. Ama eşeddül azab, azabın en şiddetlisi nasıl oluyorsa. Hani dünyada birçok azaplar var ama tabii ahiret azabıyla kıyas kabul etmez. Sorgulamada mesela işkence yapıyorlar. Ben Allah şahit gözlerimle gördüm. Sorgulamada cereyan makinasıyla kimisinin parmağına takarak cereyan mandalını, kimisini tenasül organına takarak, kimisini kulağına takarak, söyle ulan diyor şu şöyle miydi bu. Öyle bir cereyan veriyor ki bizzat yaşadım. Zannediyorsunuz ki 100.000 akrep sizi kemiriyor. Söyle diyor, söyle, söyle, söyle. Sorgulama polisi, gözlerin bağlı, duymuyorsun, görmüyorsun, tanımıyorsun kimin ne olduğunu. Bir ara dedim ki, memur bey, inandığınız Allah şahit ki biz hayatta böyle şeyler yapmadık, camiden başka da bir yer görmedik, örgüt tanımadık, eylem yapmadık. Ulan senin inandığın Allah'ı bilmem ne yapayım diye nasıl küfür ediyor biliyor musun? Bunları hep görmüşüz biz. Görmediğim yer kalmadı benim. İşkence yerleri, mahkemeler, girmediğim yer kalmadı ya. Beni konuşturmayın. Hızyün fil hayati dünya. Dünyada rezil ve rüsvay olmak bunların değişmez sonuçları olacaktır. Bu da kafi gelmeyecek. Ve yevmel kıyameti, kıyamet gününde yuraddûne ilâ eşeddil azab.
Azapların en şiddetlisine çarptırılacaktır diyor Cenab-ı Hak. Niye? Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Ey gafil oğlu gafiller, sizin yaptığınız fiillerden Allah gafil değil ki. Hani hakimi aldatabilirsiniz, savcıyı atlatabilirsiniz, cumhurbaşkanını dolandırabilirsiniz, meclis başkanını hep ama Allah'ı kimse aldatamaz. Niye? Ve mallahu bi gafilin. Allah gafil değildir. Amma ta'melun, yaptığınız işlerden Allah'ın haberi vardır. Allah gafil değildir diyor Cenab-ı Hak. Şu ayetler ne kadar canlıdır. Sanki bugün gökten gelmiş kadar taze görüyorsunuz. Sabahleyin nazil olmuş gibi ayetler bunlar. Mümin kardeşlerim, gayret ediniz. Allah aşkına Kur'an'ın tamamını hayatımıza hakim kılmanın tedbirini alınız. Nasıl olacaksa, nasıl yapılacaksa bu maskara itikatlardan kurtulmak lazım. Yanlış inançlardan kurtulmak lazım. Bir Müslüman Kur'an'ın tamamına inanmakla mükellef, tamamını yaşamakla mükelleftir. Yok efendim, ben namaz kılmakla ilgili ayeti kabul ederim. Cihat etmekle alakalı ayetle parçalamak mümkün değildir. Ya tamamına inanacaksın ya tamamını reddedeceksin. Başka çare yoktur. O halde evvela bu noktada ittifak etmemiz lazım. Geçen gün bir peşimize bir gazeteci düştü. İmansız, Allahsız bir gazeteci. Görüşelim, röportaj ya. Dedim ki kardeşim, sen Kur'an-ı Kerim'in 6666 ayetinin altına imza atıyor musun? Yok dedi, bazı ayetler kabul etmiyorum. Ben de seni kabul etmiyorum. Adam şartlı geliyor. 600 bin hadisi kabul ediyor musun? Yok diyor, kabul etmiyorum. Ben de seni kabul etmiyorum. Dünyanın İslam'a en düşman gazeteciler Türkiye'de. Dünyada İslam'a en büyük düşman, Hazreti Muhammed'e en büyük düşman gazeteciler vallahi Türkiye'de. Her gün boğuşuyoruz bunlarla. Adımızı duymuşlar, peşimize alıyor sırtına bir kamera veya bir fotoğraf makinesi, doğru geliyor. Maksat ifsad etmek, fitne çıkartmak, tahrik etmek, hapse tıkmak, içeri tıktırmak. Korkunç bir şey karşısındayız. Dua edin kardeşlerim, Allah yardımcımız olsun. Çok sıkıntıdayız, çok korkunç sıkıntıdayız. Ne olacak bilemiyoruz. Bakın şu anda Cezayir'de 96 imam tutuklandı. Cami imamları bunlar. Hepsi ayet okuyan, hadis okuyan insanlar. 96'ya yakın imam ve müezzin tutuklu şu anda. Hepsine cereyan işkencesi yapılıyor. Ateş işkencesi diyorlar. Bu her ülkede olabilir, her Müslüman milletlerin içinde olabilir. Dikkatli olun, sahip çıkın, Allah aşkına ilgilenin, alakalanın ve bu hususta tedbirli, temkinli ve uyanık olmaya devam edelim. Bu arada yine bilhassa hac konusunda bakın türlü olaylarla unutturulmak isteniyor. Bu sene hac başka bir hac olacak. Niye? Asya kıtasını biliyorsun neler oldu Asya'da. Rusya'nın dağılmasında, Rusya dağılmadan evvel kimse Beytullah'a gelemiyordu Asya'dan. Allah'a hamdolsun dağıldı şimdi. Göreceksiniz Arafat'ın rengi, şekli başka olacak. Asya'nın hemen hemen Müslüman ülkelerinden bir patlama şeklinde hacılar Beytullah'a gelecek.
Bu sene çok. Bunlar görüşecekler, Müslümanlar kaynaşacak, görüşecek. Ya öyle mi, böyle mi, şöyle mi oldu? Bütün bu görüşmeleri engellemek için hac konusunda korkunç oyunlar oynanıyor Türkiye'de şu anda. Şu anda hileli kayıtlar, yazılar falan şirket falan örgüt falan falan bütün engeller çıkartılarak dünya Müslümanlarının birbiriyle tanışması, konuşması Arafat'ta engellenmek isteniyor. Gecikmeyin. 13 Şubat'ta kayıtlar kapanıyor. 1 milyar da verseniz daha gidemezsiniz. Acele edin. Kendilerine bahsettiğim arkadaşlar kayıtta acele etsinler. Son günden sonra mümkün değil. Çok korkunç engeller var. Ben işin içindeyim. Acele edin, yazılın, kaydolun ve bu fırsat varken kaçırmayın. Önümüzdeki yıllar daha beter olabilir, daha korkunç olabilir. Hiçbir şey belli olmaz. Allahu Teala cümlemizi ikaz eylesin inşallah. Bir de kardeşlerim haftaya inşallah bu Güneydoğu'da bir felaket yaşandı biliyorsunuz, çığ felaketi ve bir hayli evler yıkıldı, insanlar helak oldu. 100'den fazla Mehmetçik karlara, topraklara gömüldü. Korkunç bir afet. Büyük boşluklar, sıkıntılar var. Haftaya inşallah her ilçede olduğu gibi bizim Ümraniye ilçesinde de bütün camilerde haftaya cuma günü kampanyamız olacak. Hazırlıklı gelin inşallah. Bugün de yine İslami hizmetler için müftülüğümüzden gelen kardeşlerimiz var. Allah razı olsun. Çalışıyorlar. Talebeler, kurslar, yayınlar, yazılar, çalışmalar devam ediyor. Emin olabilirsiniz. İşin içindeyiz inşallah Teala. Çıkarken bugün de yardımınızı esirgemeden çıkın. Allah'ın lütfuna ulaşın. Rabbim cennetiyle mükafatlandırsın hepiniz inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.